Yüce Sezar, milattan önce yüz ila kırk dört yılları arasında yaşamış olan ve Roma İmparatorluğu'nun temel yapı taşlarını atan önemli bir Roma generalidir. Sezar, Roma Cumhuriyeti'nin son döneminin en etkili figürlerinden biri olarak, askeri ve siyasi alandaki başarısıyla tarihe damgasını vurmuştur. Julius Caesar, milattan önce yüz yılında Roma'da doğmuş, soylu bir aileye mensuptur. Ancak ailesi, Roma'nın politik elitlerinden çok uzakta bulunuyordu. Bununla birlikte, Sezar'ın siyasi yükselişi, zaman içinde pek çok önemli ittifak kurmasına ve stratejik hamleler yapmasına olanak sağladı. Büyük siyasi ve askeri başarıları olan Sezar, genç yaşlarda Roma'da önemli siyasi görevler üstlendi. En bilinen zaferlerinden biri, Galya Savaşı, milattan önce elli sekiz ila elli yıllarıdır. Bu savaşta, bugünkü Fransa ve çevresindeki bölgeleri fethederek Roma'nın sınırlarını genişletmiş ve büyük zaferler kazanmıştır. İç Savaş ve Diktatörlük, Rubicon'u Geçiş. Milattan önce kırk dokuz yılında Sezar Roma'ya karşı çıkan rakibi Pompeius'a karşı iç savaşa girdi. Rubicon Nehri'ni geçtikten sonra, ünlü sözü Alea iacta est, zarlar atıldı, söyleyerek Roma'ya doğru yürümeye başladı. Bu hareket, Cumhuriyetin sona ermesinin ve imparatorluk yolunda ilk adımların atılmasının başlangıcı oldu. İç savaşın ardından, Sezar Roma'nın en güçlü adamı oldu. Milattan önce kırk altıda diktatör ilan edildi ve Roma Cumhuriyeti'ni tek başına yönetmeye başladı. Sezar, hükümette reformlar yaparak sosyal ve ekonomik sorunları çözmeye çalıştı. Örneğin, toprak dağılımı ve borç yasaları gibi. Ayrıca, takvimde de reform yaparak Jülyen takvimini oluşturdu. Sezar'ın gücü arttıkça, bazı Romalılar onun tek adam yönetimine karşı tepki göstermeye başladılar. Milattan önce kırk dörtte Sezar'a karşı bir suikast planı yapıldı. Brutus, Cassius ve diğer senatörler Sezar'ı öldürdü. Bu suikast, Roma Cumhuriyeti'nde büyük bir kargaşaya yol açtı ve Roma'nın imparatorluğa dönüşüm sürecini hızlandırdı. Julius Caesar, askeri dehası, siyasi stratejileri ve reformları ile büyük bir miras bıraktı. Ölümünden sonra, varisi Augustus, Octavianus, Roma İmparatorluğunu kurarak Sezar'ın mirasını devam ettirdi. Sezar'ın adının başına imparator unvanı eklendi ve Sezar kelimesi, sonraki imparatorlar için bir unvan haline geldi. Julius Caesar, tarihin en önemli liderlerinden biri olarak kabul edilir. Hem Roma'yı şekillendiren askeri zaferleri hem de devlet yönetimine getirdiği yeniliklerle yalnızca Roma'da değil, tüm dünyada derin bir etki bırakmıştır. Kanalımızın ilk videosudur, umarım beğenmişsinizdir. Desteğiniz için şimdiden teşekkür ederim.